PK XD başladı. Herkese merhaba minnoşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz arkadaşlar Vesile'yi sattım. Onun için şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bir kitap yarım yani 5 gündür 6 gündür arkadaşlar belki yani kitap okuyorumdur. Yani ahırı ki buldum şu kitapta. Şimdi arkadaşlar ilk önce robotun tepesinde aladoğan tüyü gerekiyor bize. Aladoğan tüyü. Aladoğan tüylerini alacağız ve o tüy sayesinde geri gel. Yani o tüyü alacağız. Daha sonra çok şey var. İlk önce bunu yapıyoruz. Kolay bir görev zaten arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Evet arkadaşlar geldik. Yavaş yarış gelmiş. Şimdi iksir açıyoruz. Aladoğan'ı yani Aladoğan tüylerini toplamamız gerekiyor sonuçta arkadaşlar. Cidden yani. Yani Aladoğan yani tüylü... Ay düştüm. Aldık arkadaş. Aa, bırak kendini bak, çıkartması da geldi. Dev robotun anteninden atla, oyun merkezine girişine in. Tamam. Oldu. Şimdi arkadaşlar bunu yaptığımız için şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Aladoğan tüyü alındı arkadaşlar. Şimdi ise sihirli elma diye bir şey var bu dünyada. Onu alacağız, bulacağız. Elma ağaçlarından anlayacağız. Onun şöyle ortası pembe falan değil, yıldız gibi bir şey o. O elmayı bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Bir ağaçta bence. Şuraya gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim bari. Buralıkta olacak çünkü dünyanın bu taraflarında olabilir. İşte orada arkadaşlar gördüm. Elmayı da bulalım. Hemen. Şimdi evet oldu. Şimdi onun en arkadaşlar onun en sevdiği yer yani kütüphanesi. Onun için kütüphanesine gidiyoruz arkadaşlar. Onun kütüphaneye de okula gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Onun için okula gitmek gerekiyor. Şimdi okulda da onun için bir şey saklamıştı. Onun en sevdiği şey gerekiyor. İşte burada koymuş dolabına bak. Ver şunu. Ah.
En sevdiği Gelibol 5 kitabı galiba. Gelibol 3 galiba ya da 2 1. Aa, Gelibol 1, evet Gelibol 1. Şimdi Gelibol 1 kitabının bir sayfasını koparttık. Alalım şimdi. Gelibol geri koyayım da anlamaz inşallah. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Onun şimdi ne yapacağız? Gelibol 1 kitabı alındı. 3 madde alınmış. 2 madde kaldı arkadaşlar. Cidden çok gerekiyor. Yani şimdi onun için de bir petim gerekiyor benim. O iksiri içeceğim. O petime de vereceğim. Şimdi onun için arkadaşlar gereken şey onun için bir yani bir arkadaş seçeceğim onun için. Ona uygun bir, yani şimdi onlar arkada onun gibi. Şimdi onun için bir pet seçeceğiz arkadaşlar. Sabriye'nin resmi var cidden arkadaşlar yani. Yani o bizim resmimiz, yani Sabriye'nin resmi kaldı orada. Bilmiyorum ama yani resmi kalmış. Bende bug oldu. Resmi kaldı Sabriye'nin sadece. Zirveye ulaşta yarışmayacağız. Şimdi meyve sucudan onun meyve sucuda satılan şey var ya, ona ait bir şey var. Ona bakacağız. Ona ait bir şey. Bunlar olmaz. Şu meyve, evet. Naneli kabarcıklı çaya bayılır. O naneli kabarcıklı çay atıyoruz. 4 madde alındı. 5. madde ise arkadaşlar ne gerekiyor? Başka bir, yani 4. madde ise arkadaşlar almıştı. Yani kulenin tepesine çıkacağız. Kulede, yani kulenin tepesinde yani arkadaşlar. İçinde gizli bir yerde bir çanta var. O çantayı bulmamız gerekiyor. İçinde çanta değil de yani içinde. Aa, işte burada karınca. Evet, karınca yumurtası diyorum da arı yumurtasıymış galiba. Arı yumurtası da bulunduğu için şimdi iksirimizi yapabiliriz arkadaşlar. Allah'ım sonunda Sabriye'ye kavuşuyorum. Geliyorum Sabriye'm, bekle şimdi. Onu bir mama kabını. Son işimiz kaldı arkadaşlar. 6. yani 6 madde galiba diyorum. Şu maddeyi de yapmamız gerekiyor. Evimize gidelim bir dakika arkadaşlar. Kütüphanemize yani. Çok güzel evimize, kütüphaneye gidiyoruz arkadaşlar. Özel petimiz, yani efsanevi petimiz gölge gerekiyor bize. Şimdi bunu alıyorum. Şimdi ilk önce iksirimizi hazırlayalım bir. Evet, oturuyorum hazırlamak için acaba. Dırın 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 dırın. İşte galiba hazır. İşte hazır iksir. Arkadaşlar iksiri hazırladım ben şimdi. Şu iksir sayesinde geri gelecek. Şimdi şu iksiri ben şuraya bir koyayım masanın üzerine. Koyalım. Evet, koydum. Şimdi ilk önce yani arkadaşlar şimdi ise gölge gerekiyor bize. Gölge. Merhaba. Gölge konuşmuyoruz değil mi? Tabii ki konuşmuyoruz. Sen sepetin büyüğünü sattın. Özür dilerim. Sattım. Şimdi sen uyuman gerekiyor buraya. Uyuyor musun? Uyumam. Lütfen uyu. Hayır. Lütfen bak uyu. Tamam, uyuyorum. 3. Şimdi ben iksiri alayım içim, sen uyu orada. Peki. Şimdi başlayacağım. İksir içelim arkadaşlar. 3, 2, 3, 2, U O Sabriye. Sabriye merhaba. Merhaba. Nasılsın Sabriye? Seni çok özledim. Ben sana küsüm. Beni sattın ya. Özür dilerim ama Sabriye seni almak için bir sürü iksir denedim biliyor musun? Cidden mi? Hatta bu kütüphane senin artık. Tabii ki biliyorum. Bu kütüphaneyi ben yaptım. Sen yaptın işte bana. Şurası dinlen. Sen çok yorgunum biliyor musun? Ne oldu? Orada beni çok dövdüler. Dövdüler mi? Hayır dövmediler de bana kitap vermiyordu. Kafam acıdı ya. Anca televizyon izle, televizyon izle diye beni dövdüler. Televizyon izlettiler zorla bana, gözümü kapadım ama. Gözlüğümü çıkarttım, film izlemiş gibi yaptım. Tamam Sabriye, sana bir şey söylesem olur mu? Tabii söyle. Bak şimdi canım Sabriye. Özür dilerim, beni affedebilir misin? Tabii ki ederim. Şimdi sen susadın değil mi? Evet susadım. Tamam o zaman dur sen. Seni aldık. Beni bir iki mama kasesi için sattın. Ama param bitmişti. Kızgınlıktan yaptım canım benim. Özür dilerim. Şimdi kase en sevdiğim mama kabını seç. En sevdiğim mama kabını bak. Seç şimdi mama kabını. Ben sana alacağım onu. Aa bak şurada ne kadar güzel şeyler var. Hayır ben bunları istemiyorum artık. Senden bir şey alsın. En sevdiğim mama kabı şu siyah var ya. Evet bu var. Mama kabım bu. Açım çünkü. Peki şunu koyduk buraya. Su kabı da şu işte. Tamam. Şu tamam. Şunlar işte değil mi? Şimdi şunları da koyalım. İçersin prenses. İç bakalım. Tamam içerim. Şimdi içeyim. Oh yorgunum. İçit beni. Şu suyu içeceğim. Biraz yavaştan. Burnumda kaldı. Yeter, içtim mi? Evet içtim, doydum. Şimdi yemek yiyeceğim. Yedim mi? Yedim. Şimdi uyuyabilir misin artık? Evet uyuyacağım. Arkadaşlar bu ne ya? Bıktım bundan. Evet tamam, ben burada bitireyim arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Gördüğünüz gibi Sabriye'miz de geri geldi. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.